Ee, Osman Gazi Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi'ni kazanmıştım. Onu okumak için geldim. Okulu neden bıraktım? Ee, aslında okulu bırakmamın kesin ve tek bir nedeni yok. Birden fazla nedeni var. Bu nedenlerden biri okulda e, işte soruşturma açılması, öğrenim bursumun kesilmesi, defalarca ev baskınlarıyla gözaltına alınmam ve sonucunda tutuklanmam. Bunların doğurduğu sonuçlar elbette ki var. Üniversitede akademik kadrodan diğer kadrolara kadar üzerimizde oluşan önyargılar. Benim not ortalamam yüksekti. Ben başarılı bir öğrenciydim. Hatta akademisyen olmak gibi bir planım ve hayalim vardı. Tabii bu ilk soruşturmadan sonra e, yüksek başarıyla geçtiğim derslerin hepsinden çok absürt rakamlı notlar almaya başladım. İşte on, on iki, on üç falan almaya başladım. Ali İsmail Korkmaz'ın ölüm yıl dönümünde Eskişehir'in bir caddesinde yapılan e, kitlesel bir yürüyüşteydi. Hani şiddet içeren bir yürüyüş vesaire falan değildi. Barışçıl bir yürüyüştü. Polis memurlarının eşliğinde yapılan bir gösteri yürüyüşüydü. Oraya katılmamdan dolayı e, soruşturma neticesinde bursum kesilmiş. Yalnız şurada şöyle absürt bir durum var. Ee, Ben o davadan, Ali İsmail Korkmaz yürüyüşüne katıldığım için açılan davadan beraat aldım ve tazminat davası kazandım. Ee, yerel mahkeme bana tazminat ödedi. Ee, benim bir suçumun olmadığını, yaptığım şeyin suç teşkil etmediğini kabul etti. Ama yerel mahkeme YÖK'e sanırım lafını geçirtemediği için bursum geri de iade edilmedi. Sosyal medya paylaşımlarından ilki aslında bir komedi filmine sahne olabilecek bir olaydı. Ee, deprem bilimci Mustafa Karasu'nun haberi bir dijital e, medya kanalı tarafından P K K'li Mustafa Karasu'nun fotoğrafı konularak yapılmıştı. Muhtemelen etkileşim için ya da basit bir görsel hatasından dolayı ben de bunu alıntılayarak şu komik şeyi yazmıştım. Kandilli Rasathanesi şakası için ideal zaman yazmıştım. Ee, bunun, bunun üzerine ev baskınıyla, yani işkenceli bir baskınla, biliyorsunuz ev baskınlarını Türkiye'de, e, gözaltına aldım ve burada örgütsel bir mesaj verildiği, örgütsel bir e, propaganda niyeti taşındığı iddia edildi. Ben bunun için e, halen devam eden bir soruşturma sürecinin içerisindeyim. Mahkemelere çıkıyorum, duruşmalara çıkıyorum. E, ve her seferinde ifadem tek cümle: şaka yapmıştım. Üçüncüsü ise Eskişehir'deki bir e, K Y K yurtlarıyla ilgili yapılan bir e, kitlesel gösteri yürüyüşüne katılmamdan dolayıydı. Biliyorsunuz barınma problemini en e, uç noktada yaşayan kesimlerden biri öğrencilerdir. Eskişehir'de bir öğrenci kenti. E, o yürüyüşün yaşandığı gece Dört öğrenci arkadaş gözaltına alındı. Sabahına da ben gözaltına alındım. Dördüncüsü de iki bin yirmi dört senesinin Mayıs ayında son ev baskınımdı. Tutuklandım bu ev baskını neticesinde. Nisan seçimlerinde, yerel seçimlerde Van'a gidip köyümde oy kullandım. Bu süreç içerisinde full köydeydim ben ve buna dair tanıklar ve kanıtlar vardı. Buna rağmen örgüt üyeliğinden dört küsür ay cezaevinde yattım ben. Ellerinde bulundurabilecekleri bir delil yoktu. Neticede zaten tahliye oldum ben, cezaevinden çıktım. Herhangi e, ne, kanıt olarak sunulabilecek bir görüntü, bir şahit, bir tanık, bir şey olmamasına rağmen örgüt üyesi olarak cezaevinde kaldım ben. Çıktım. Ee, çok uzun bir süre değildi, evet. Yalnız şöyle bir durum söz konusu burada. Bir Vanlı dört ay boyunca cezaevinde kaldı. Başka Vanlılar, başka Diyarbakırlılar, başka Urfalılar on senelerce cezaevinde kalıyorlar. Ve bir e, delile gerek duymaksızın. Halen benim cezaevinde yatmamın gerekçesi olarak bir delil sunulmadı. Mahkeme içerisinde böyle bir delil yok. Bilirkişi raporundan böyle bir sonuç çıkmıyor. Ama bu kişi bir Vanlıdır. Van'a gelmiştir. Oy kullanmıştır. E, oyunun kime gittiği de az çok belli olduğu için e, herhangi bir şiddet içeren olaya karışmamışsa bile e, cezaevinde yatması reva görülmektedir. Ee, okulu bıraktıktan sonra ben e, şu anda bir tobacco shop'ta çalışıyorum. Aslında e, okurken de hep çalışıyordum. Yalnız şu anda e, okumadan çalışıyorum. E, çünkü tıpkı yurttaşlıktan kovulduğumuz gibi, e, yurttaş olarak kabul edilmediğimiz gibi okullardan da kovulduk. Bize reva görülen hayat e, istedikleri gibi olmadığımız sürece ya okuyamamaktır ya cezaevidir.